Buralarda neler dönüyor bi'Bilsen. Buralarda neler dönüyor bir bilsene. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ay sizi çok özledim gerçekten. Bak nasıl küre oldu <laughs> belli oldu. Bir ses geldi. Nasıl özledim sizi, nasıl özledim anlatamam. Gerçekten mikrofonuma dokundum ama önemli değil. Nasıl özledim, nasıl özledim size anlatamam. E, araya bayağı bir zaman girdi. Aslında yaz için ara vermiştim ama e, sonra biraz bu ara uzun sürdü. Yaz bitti, sonbahar geldi, kış geldi derken anca şimdi götümü topladım ve kameranın karşısına geçtim. Bugün bir konuğum yok. Bugün sizin e, videoların altına yaptığınız yorumlardan bahsedeceğim. Sorularınızı cevaplayacağım. Ee, ve işte biraz iki bin yirmi iki yılı hakkında konuşmak istiyorum. Söylemek istediğim bazı şeyler var. Programa çağırıp da e, geleceğim deyip gelmeyen konuklarımı biraz madileyim artık, değil mi? Çünkü artık bunu yapmaya hakkım var diye düşünüyorum. İşte biraz havadan sudan bahsedip sizin gönlünüzü biraz hoş tutmaya geldim. Çünkü şimdi böyle buraya programa konuk çağırdığım zaman e, onlara soru sormaktan tabii aslında biraz böyle şey olmuyor. Her zaman böyle sizinle bu kadar direkt olarak iletişime geçmiyorum. Şimdi bugün biraz sizinle iletişime geçip hem yorumlarınızı değerlendireceğim, hem onları cevaplayacağım. Böyle aslında bu bölümü bir Ocak günü yayınlamak istiyordum. Çünkü yani o hafta çekip bir Ocak'ta yayınlamak istiyordum ama götümü kaldırıp harekete geçemediğim için maalesef çekemedim. İşte bugüne kısmetmiş diyorum. bir Ocak'ta yayınlasaydım tabii güzel olurdu. Yani işte şimdi şey videoların altına yaptığınız yorumları değerlendireceğim. Onları biraz, onlardan biraz bahsedeceğim. Çünkü işte bazen yani çok çok tatlı tatlı şeyler yazıyorsunuz. Biraz böyle sizinle birebir olmak adına biraz dedikodu yaparız belki. Böyle bir bölüm çekmek istedim sizin için. Aslında bir, bir sonraki fantezim e, Onur'u programa konuk almak. Cake Onur'u programa alsın ve konuklara sorduğu soruları Onur'a sorsun istiyorum. Ee, bir noktada onu da yapacağım. Fantezilerim arasında bu da var. Yani bunlar böyle şey, YouTube programımın altına e, yazılan, en çok yazılan şeyler değil mi bunlar, sorular?
Evet.
Senin sorduğun sorular şu anda. Evet. Makyajımı?
Kendim yapıyorum.
Arkadaşlar artık bu soruyu sormaktan gerçekten bıkmadınız. Gerçekten bıkmadınız. Yani on beş senedir makyaj yapıyorum. Sürekli aynı soru soruluyor. Makyajını kendin mi yapıyorsun? Kaç saatte hazırlanıyorsun? Kaç saatte hazırlanıyorsun sorusu tabii şey.
Yani onu anlayabiliyorum. O tatlı bir, onu tatlı buluyorum. Hala bu soruya çok şey olmuyorum ama makyajını arkadaşlar, bir drag queen zaten kendi makyajını kendisi yapamıyorsa bir hiçtir. Tabii ki de kendi makyajımı kendim yapıyorum. Kendi makyajını yapmayan drag queen mi olur? Bu zaten bir şey. O yüzden tabii ki de kendi makyajımı kendim yapıyorum hayatım. Başkasına zaten yaptırmam, el sürdürtmem. Çünkü drag makyajı diğer makyajlara benzemez. Yani ne beauty make-up yapan make-up artistlerle karşılaştığımda bu makyajı yapamadı yani. Çünkü ikisi çok başka şeyler. Beauty make-up'ta çok az ürün kullanıyorsun. Drag makyajında, bizim makyajımızda yani bambaşka yani ürünü sonuna kadar kullanıyorsun. O yüzden e, bunu böyle bir önce pratik etmen gerekiyor. O yüzden kendi makyajımı kendim yapıyorum. Kimseye ellettirmiyorum. Çarka çıkıyor muyum? Zaman zaman çıkıyorum valla. Gündüz çarkını seviyorum ben. Yani gerçi gençken daha çok çıkıyordum. Mesela bir İstiklal Caddesi'ne çıkalım da çark atalım. Boysancığımla çıkıp İstiklal Caddesi'nde turlar attıra attıra yürüdük böyle. E, tabii İstiklal Caddesi'nin İstiklal Caddesi olduğu zamanlarda. Ondan sonra gençliğimiz oralarda çarkta geçti yani. Çark seviyorum. Yaz aylarında tabii daha güzel oluyor çark. Aslında yani İstanbul'da gerçi hiç bitmiyor çark. Yani her an istediğin hava koşulu, hava şartı ne olursa olsun hep bir çark dönüyor yani. Öyle değil mi? Değil mi? İstanbul'da var, hep çark var yani. Her an çarka bir çıkabilirsin. Ener- enerjisi hiç bitmediği için çünkü şehrin.
Ya aslında şey parkta biliyorsun Lubunyalar.
Yok hayatım, ben gitmem. Onu Yiğit Karaahmet sever parkı. <laughs> Şey, Gezi Parkı'nı Yiğit Karaahmet sever. <laughs>
Sevmediğim Evet.
Takip ettiğim yerli dizi mi? Var tabii ki. Ee, Bir Peri Masalı'nı takip ediyordum. Tabii ki de biricik arkadaşımız Okan Urun oynadığı için. Ee, ama bitti şimdi, sezon finali yaptı. Ee, Yasak Elma'yı en başından beri takip ediyorum. altıncı sezonu. O kadar. Ay gerçekten kimse fonlamıyor hayatım. Arkadaşlar bu çok önemli. Kimse fonlamıyor. Biliyorsunuz ki bu kanalın artık bir para kazanması gerekiyor. Bu kanalın ve bu kadının <laughs> bir para kazanması gerekiyor. Yani kanalın de, programı devam etmesi için fonlanmamız gerekiyor. Ee, lütfen beğenin, paylaşın, e, her şeyi yapın. Yani evde boş boş otururken açın video dönsün, bir görüntülenme daha gelsin. Neyse ki yakın akrabalarım yapıyor bunu. <laughs> ee, kimse fonla, fonlamıyor arkadaşlar. Lütfen programı fonlanması için, reklam alması için elimizden gelen her şeyi yapalım. Çünkü belki de bu son sezonum olabilir. Çünkü artık yani dönmüyor. Ee, dönmesi için yani hayalimde daha güzel şeyler, fikirler var programla ilgili yapmak. Ancak bunları yapmak için de e, para gerekiyor. Bunun için reklam gerekiyor. E, reklam için ise sizlerin e, ilgisi, alakası, paylaşması, izlemesi, izletmesi, göstermesi, her şey sizin elinizde yani. Bu nedenle de arkadaşlar lütfen e, bu sezon bizim sezonumuz olsun <laughs> diyorum şimdi. Buradan bir şarkısın sen, onu çalacağım. <laughs> Böyle. Fonlayın beni, fonlayın. Kimse bizi fonlamıyor. <laughs> Hayatım. Evet canım. Programın en sevdiğim bölümü. Mehmet Ali Alabora diyormuşum. <laughs> Mehmet Ali Alabora tabii ki. Kim olacak?
Yani programın en sevdiğim bölümü galiba Billur Kalkavan'la olandı ya. Yani hani şimdi böyle ya bir sürü şey öğrendim o gün o kadından, yani o insandan. O yüzden sanırım Billur Kalkavan'lı bölüm. Allah rahmet eylesin. Beni galiba en çok etkilemiş bölüm oydu. Yani bir de o hani hepimiz için, yani bütün Türkiye'de yaşayan bir, birçok insan için hep herkes aynı şeyi hissediyor onun hakkında yani. Herkes aşırı iyi hissediyor onu düşündüğünde. Benim de galiba Billur Kalkavan'lı bölümdü. En sevmediğim bölüm Deniz Dülgeroğlu tabii ki. Hatırlıyor musun Sinancığım? <laughs> Tabii ki de Deniz Dülgeroğlu bölümü. Çünkü bölümü yayınlatmadı bir Denizciğim. Sonra da beni görüp küs müsün benimle? Barış benimle. Anne küseceğim seninle. Hayatım ne küseceğim. Bir de bana diyor ki ben kendi ekibimi getireyim ki şey benim ekibimi çeksin. Sen hiçbir masraf etmeyeceksin artık. Deniz'im öyle olmuyor o işler. <laughs> Yani aşkım o işler öyle olmuyor Denizciğim. Evet sanırım en şey sinir olduğum bölüm Deniz'di tabii ki. Bütün emek her şey çöpe gitti. Ama okey. Başka ikinci sırada Melisa'lı bölüme bir, bir gıcık oluyorum. Melisa'nın oradaki enerjisine gıcık oluyorum. Melisa'cığım. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Aşırı tutuktu çünkü orada. Ama onun nedenleri var. Olsun. Şimdi de diyoruz ki şey yeniden geleceğim programına <laughs> diyor. Şimdi de yeniden geleceğim. <laughs> Başka o kadar galiba. Olmaz mı hayatım? Candan kardeşler. Candan bu, bu, bu koltuk Candan kardeşlerini gördü, gördü hayatım. <laughs> Olmaz mı?
De galiba şampanya falan.
İnanılmaz. Hayır canım, Nihal çok okeydi de Bahar tabii ki de gidik olduğu için o da Kova burcu. O da, o da benim gibi Kova burcu olduğu için yani o da gidik benim gibi. Gidik kız, that girl. Ondan sonra e, zordu yani e, Bahar'ı handle etmek. İkide gelecekken, gelmesi gereken dörtte geldi hayatım. Sete arkadaşlar. <laughs> Ve tabii ki her şey aksadı. Öyle. Yani en son şey dedim. Herkes gittiğinde Bülent Ersoy gel- gel- gelse onu bile şu an çekerim yani. Bu hiçbir şeydi. <laughs> Hani. <laughs> Hepsi kolay yani. Hepsi benim bebeğim. Hepsi benim bebeğim. Hepsini çok seviyorum. Hepsini. <laughs> Tabii canım hepsini çok seviyorum. Ya kolay zaten çok kolay oluyor. Çünkü eğlenceli bir şey yaptığımız için şöyle çok hani çok eğleniyoruz. Hani sonuçta burada giyinip süslenip püslenip oturup işte çay kahve içip ha ha hi hi hi. İşte ben sorular soruyorum, öyle eğleniyoruz. O yüzden tatlı oluyor. Her zaman var hayatım. Her zaman. <laughs> Bunu da soruyorlar hep biliyor musun? İşte abuk sabuk yazıyorlar, bazen siliyorum. Ya insanın uzun versiyonunu aslında ben ona klip çekmek istiyordum. Fakat klip çekemedim. O yüzden de onu da para bulamadığım için. Çünkü böyle biraz prodüksiyonlu bir klip çekmek istiyorum. Para bulamadığım için çekmedim. Şimdi biraz vakti geçti ve şarkı eskidi. Galiba artık yakında yayınlayacağım. Yani şu an ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yayınlayacağım yani. En azından bir Spotify'a koyayım da orada dönsün. YouTube'a falan da koyarım tabii ki. Yakında diyeyim bu sorunun cevabına. Çok yakında. Ay bir rujdan ne beklerim? Şu rujumu nerede göstereyim? Yani bu dudağımdaki ruj gerçekten M A C'in en ama en iyi ruju. Yani bayılıyorum. Bir rujdan beklediğim her şeyi veriyor. Saten gibi kaygan, tadı çok güzel, kokusu çok güzel, rengi capcanlı, parlaklığı çok iyi, dağılmıyor hemen. Yani muhteşem. Benim beklentilerim bunlar. Parlaklığı, renkli, rengi, ışıl ışıllı. Hmm, şöyle Bir öpeyim de. <laughs> Evet. Yani tabii ki de Kısmetse Olur şu an bütün Türkiye izliyor ve ben aşırı cringe buluyorum tabii ki de yani. Ee, ve izleyemiyorum, utanıyorum ve onların yerine utanıyorum yani gerçekten. Kafayı da hiç anlamıyorum. Ama bunu böyle hiç elitist bir yerden falan söylemiyorum yani. Sadece böyle hani beni alsınlar kısmetse olur. Ben diyorum ki şey onur olarak katılayım, sıkıldım, sıkılayım. Sonra böyle aşama aşama böyle döneyim ben kızlar evine geçireyim deyip cake olarak <laughs> kızlar evine devam edeyim. <laughs> Ay çok saçma şey, Instagram'da şey paylaştım küründen böyle. E, kısmetse olur başvuru formunu doldurmuş. Doldurmuş gibi yani. Herkes ama bütün arkadaşlarım mesaj attı. Gerçekten mi? Gerçekten mi? İnanamadım ya. Tabii ki de sonra şaka şaka da yazmak zorunda kaldım. Sonra bu sefer böyle aa işte inanmıştık işte biz gerçekten katılmayacak mısın? Tabii ki de katılmayacağım. Delirdiniz mi acaba? Yani hani sanki onlar beni çağırırlar ben katılmadım gibi bir şey değil de çağırsalar zaten katılmam yani, ne münasebet. Yani anca böyle işte şey hani erkekler evine eğlendirmeye için bir akşam beni buklayabilirler çok <laughs> istiyorlarsa. Gidip böyle işte bir kızlar evinde bir erkekler evinde ortalığı birbirine kata katarım. Eğlenirim onlarla, o kadar. Yoksa ne işim var kısmetse olur da. Ama e, cringe bulduğum program evet kısmetse olur. Gerçekten onların yerine ben utanıyorum. Bakalım neler çıkıyor. Yani o kadar abuk sabuk şeyler çıkıyordur ki. Nail art şeyleri çıkıyor. İşte çıplak oğlanlar çıkıyor mesela, bir tanesi bu. Şöyle göstereyim. <laughs> Ondan sonra bu. Em, böyle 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 oğlanlar çıkıyor. Ondan sonra cuma. Böyle garip garip hayvan videoları çıkıyor. Herhalde o algoritmadan. Magazin çıkıyor filan, işte herkes ne çıkıyorsa ben de onlar çıkıyor. Makyaj çıkıyor filan. <laughs> Bir anda böyle onları okumaya daldım. Gittim. Az önce şey, uçak kazası çıktı. Uçak kazaları seyrediyordum. Ay hayır taşınmadım. Sürekli aynı şey. İki kere ilk tatile gittim. Hemen herkes Londra. Aa sen Londra'ya taşınmadın mı? Sokakta birini görüyorum. Londra'ya taşınmadım mı? Londra'ya taşınmadım diyorlar. Gönül ister ki taşınmak ama taşınmadım. Buradayım bak. Aynı yerdeyim. Aynı yerdeyim aşkım. <laughs> Şimdi şu bilgisayarımı bir alayım. Bakayım başka neler e, var videolarımın altında. Ne yorumlar var, ne badilikler var. Sen bir şey söyledin az önce.
Türlü konuklar ağırlıyorsun ama hep seks hakkında konuşuyorsun. Konukların ilgisini bozuyorsun falan filan demişler.
<laughs> Ay canım. Ne kadar üzüldüm bu yorumuna. Yani bunu zaten soran kişi yani hani ne manada sorduğunu anlayamadım. Evet eğer şeyse de ben sonuçta şunu söyleyeyim yani gerçekten bir topluluğu kimseyi temsil etmiyorum. Kendimi temsil ediyorum. Bu benim hayatım. Burada gördüğünüz benim hayatım, hayatım, hayatım <laughs> diye.
<laughs>
Ee, ve hani ne konuşacağız? Gerçekten seks konuşmayayım, ne konuşayım? Yani ne konuşayım? Hani sen söyle bana ne konuşayım? <laughs> Hmm.
Saçma sapan şeyler sormuşlardır.
Ha evet yani Lubunya'da Lubunyalar bir şey sormuyor da şey yapılıyor. Ee, şunu tekrar tekrar üstüne basarak söylemek istiyorum. Kanayan bir yaram. <laughs> Ee, arkadaşlar hala öğrenemediğiniz bir drag queen gördüğünde, gördüğünüzde onun saçına başına makyajına dokunmamanız gerekiyor. Yani bu kişinin zaten drag queen olup olmaması önemli değil bir yandan da. Yani sonuçta gece kulübünde insanlar karşılaşıyorsunuz. Birbirinizin yüzüne, yani ben kimsenin yüzüne dokunmuyorum. Dokunmam yani. Pis ellerimle niye, niye dokunayım senin yüzüne, saçına başına. Yani sürekli böyle bir oyuncak muamelesi görüyorum. Sürekli ama yani. Gittiğim arkadaş ortamlarımda da oluyor bu.
Sürekli işte yüzüme dokunma dediğim zaman ya da saçıma dokunma dediğim zaman da ya beni sevmedin mi? Seni sevip sevmemle alakası yok. Zaten seni sevmesem bunun açıklamasını sana yapmam, anlatmam yani. Bir tane kafana çakarım <laughs> orada. Görürsün yani. Hani dokunmayın. Biz oyuncak bebek değiliz yani. Bu saatler al- alıyor bu kılığa girmek, bu hale gelmek. Ee, ama yani sürekli oram buram sıkıştırılıyor. Sürekli saçım başım çekiliyor. Bunu yapmayın lütfen. Lütfen ama lütfen bunu rica ediyorum sizden, bunu yapmayın. Yapma bunu. Ee, böyle.
Şinkini takabilir miyim falan yani.
Evet, çok o çok oluyor. Hayır, hayır, peruğunu versene fotoğraf çektirim diyor mesela.
Yo
Gece kulübünde böyle. Böyle ne diyorsun ayol? Ama şu an bu çok eski. Yani eskiden, o eskiden oluyordu böyle şeyler. Şu anda olmuyor. Neyse ki şu an biraz öğrendiler.
Öğrendiler biraz.
Ama yani benim hala sinirime dokunan şey bu. Şimdi geldik programıma geleceğim deyip gelmeyen insanlar kim kim onlar? Ve şimdi korkuyorlar bir de gelmeye hayatım. Çekiniyorlar hala. iki bin yirmi üç yılındayız ve hala bir drag show'a gelmeyi e, gelmeye cesaret edemiyorlar. Yani işte kimisi sorulardan korkuyor. Kimisi benden korkuyor. Kimisi benim gibi birinin, bir travestinin programına gelip işte iş kaybedeceğinden korkuyor. Ya da atıyorum ne bileyim magazine çıkacağı, çıkıp kötü haber olacağından korkuyor. Korkuyor da korkuyor. Bu zaten yani bu ülkede korkularımız saymakla bitmiyor. Sürekli her şeyden herkes korkuyor. Ben de korkuyorum. Benim de korkularım var. Ee, ama korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. <laughs> Yani kork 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 nereye kadar korkacaksınız? Kim gelmedi geleceğim deyip Gökhan mesela. Athena Gökhan. Zaten bu bir noktada ben ona artık böyle patladım. Geleceğim deyip gelmedi. Beni kandırdı. Paçoz diyorum kendisine. Ee, başka Nihal Yalçın geleceğim deyip gelmedi. Selin Şekerci kendisi çok heveslendi. Sonra vazgeçti. Ama onun altında başka şeyler mi yatıyor acaba diye düşünüyorum. Hiçbir şey yatmıyor. Ben atıyorum şu anda. <laughs> Ondan sonra geleceğim deyip gelmedi. Sonra Aslı Bekiroğlu Ee, geleceğim deyip gelmedi. Beni defalarca ektin Aslı. İşte böyle saymakla bitmez bunlar. İşte böyle korkuyorlar hala. Yazık, ne yapsınlar, korkuyor onlar, onlar da haklılar. Ee, bu iş böyle nereye gider bilmiyorum. Ama bu sezon bence çok eğleneceğiz. Daha çok eğleneceğiz. İşte bazı şeyler yapmak istiyorum. Programı mesela seyircili çekmek istiyorum. Böyle ayda bir tanesini şimdilik öyle başlayıp bir tanesini seyircili çekmek istiyorum. Ama bunun için tabii ki de yine finansal olarak destek desteklenmeye ihtiyacımız var. Ki sağlayalım çekim için gerekli şeyleri, prodüksiyonu. iki bin yirmi iki yılı hakkında da söyleyeceklerim. Yani benim için güzel bir yıldı ama biraz yani hani ne açıdan güzeldi? İşte çalıştım, iş açısından güzeldi. Bir sürü güzel bölümler çektim sizin için ama perdenin arka tarafı e, da o kadar e, ışıltılı geçmedi tabii ki. Biraz karanlık geçti. Özellikle Kasım ve Aralık ayları beni benden aldı, yataklara düşürdü. İşte şimdi yeni yeni çıkıyorum yataklardan. Ee, ama kimle konuşsam bir yandan da herkes aynı şeyde, kafada. Herkes depresifmiş bu aylar. Ondan sonracığıma ee, başka yani bir sürü bir sürü abuk sabuk şeyler oldu, olaylar oldu tabii. Hepimiz için ülkecek. Ondan sonra ama bakalım bu yıl nasıl geçecek, bu yıl nasıl olacak? Bekliyorum merakla. Yakında otuz beş oluyorum. Gerçekten.
<laughs> Buna inanamıyorum otuz beş olduğuma. Ha evet, başka kim var programa gel gelmeyen, geleceğim deyip değil, bu gelmedi. Mesela Mabel'i aradım, Mabel gelmedi. Ben yapamam dedi. Onu anlıyorum. Yapamaz, yapamazsa yapamaz. Bazı insanlar yapamazlar gerçekten. Kimse gelmek zorunda da değil bu arada yani. He, tabii ki de Ali Can Yücesoy gerçekten beni aylarca peşinden koşturdu, koşturdu, koşturdu ve gelmedi hala. Yemiyor demek ki. Hayatım yemiyor. <laughs> Var işte böyle bir sürü, neyse. Şimdi böyle bazen e, işte benim kendi yakın çevremden şey geliyor işte programla ilgili. Ee, soruyorum tabii hani nasıl buluyorsunuz filan. İşte benim daha çok madilik yapmamı istiyorlar mesela işte bazı yakın arkadaşlarım. İşte konukları biraz daha madilik yapsana. Hani kendin işte gibi ol. İşte e, daha işte onları şey yap, e, madilik yap hani cazgırlık yap da diyor daha doğrusu, madilikten kastı onların. Yani ben bir kere böyle o şey kafasını biraz kırmak istiyorum. O doksanlarda Huysuz Virjin e, işte hani konuklarına işte şey yani biraz böyle bizim Carice'de de öyleydi. Hani işte yerin dibine sokmakla aslında olmuyor. Ben onu biraz şey yapmak istiyorum. Çünkü ben öyle biri değilim. Hani öyle biri olmayıp da şimdi karşımdaki konuk bana eğer onun malzemesini veriyorsa, sorduğum soruya ona göre bir cevap veriyorsa, bana bir malzeme veriyorsa ben onu alıp çevirip orada eğlenebilirim. Ama karşımdaki konuk tartıp biçip bakıyorum. E, değil, öyle değil, öyle bir cevap vermiyor bana. Hani e, anlıyorum ki istemiyor. E, istemeyen bir insana da zorla şey yapamam. E, hani zorla onu burada tutup hani e, bazen deniyorum, bazen hani onun bana verdiği cevaptan alıp bir şey çıkarmayı deniyorum ama olmuyor. E, hani gerçekten olmuyor. Net cevap veriyor, kesin cevap veriyor. O zaten iki kere işte böyle hani kısa ve net cevaplar veriyorsa hani anlıyorum ki bu insan bu sorudan memnun değil ve istemiyor bu konu hakkında konuşmak. Hani yoksa hani goy goy yapabilirsin, uzatabilirsin hani soruların cevaplarına göre. Karşındaki insan biraz eğlenmek istiyorsa yani. Ama istemiyorsa zaten belli oluyor verdiği cevaplardan. Şimdi böyle buraya gelip de konuklara gelmiş buraya misafirler, ben onu ne şey yapacağım? Ee, ne madileyeceğim yani hani ona izin veriyorsa, ona açık birisi ise zaten o kendiliğinden oluşuyor ama hani biraz o şeyi de kırmak istiyorum. Sü- sürekli televizyonda travesti, cazgırlık yapar, bağırır böyle diye hani sonuçta ben öyle biri değilim ve hani öyle biri olmayıp da e, ben biraz havalı bir kızım arkadaşlar. Bunu hala anlayamamış arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Beş çayı içerim, pastamı yerim. İşte <laughs> efendime söyleyeyim hani böyle bir insanım yani. O yüzden başka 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 kanallarda başka queenlere izleyebilirsiniz diyorum bu konuda yakın arkadaşlarıma. Bir de yani böyle burada çekim yapıyorum. Her şeyi kendim hazırlıyorum. Sabah yedide kalkıyorum. Yok işte evi süpür, işte git alışveriş yap bilmem ne falan derken kayda gelene kadar bazen insanın enerjisi bitiyor yani düşüyor ve bu yüzden de Kayda girdiğim anda artık böyle hani şey oluyorum. Konuk da çok eğlenceli değilse yani. Hani çok eğlenmeye açık değilse başta ona içiriyorum, dayıyorum içki. Kendim de içiyorum. Ee, sonra sarhoş olmuş oluyorum bir noktada. O da tabii pek iyi olmuyor. Ama öyle şimdi yani sonuçta insan kendini geliştiriyor. Ben de şey televizyon spikeri ya da program sunucusu ya da gazeteci olmadığım için <laughs> şey Londra'ya git, gittiğimde Mehmet Ali Alabora'yla bölüm çekeceğimi duyan yakın arkadaşlarım işte ay başına bir şey gelirse korkmuyorsun. Ben böyle, hayır canım ne gelsin başıma. Ben sonuçta bir drag queen, bir gazeteciyim. <laughs> Yani oraya gidip röportaj yapıyorum onunla deyip böyle şey yaptık, espri yaptım da yani hani niye başıma bir şey gelsin zaten.
Video vesilesiyle diyarda.
Yani tabii ki Gülşen'i çok istiyorum. Gülşen tabii ki gelse burada ağlarım oturup. Bir dakika saygı duruşunda dururum. <laughs> Ve başka bir türlü her türlü şeyi yaparım. Ee, Nükhet Duru'yu çok istiyorum. O inşallah gelecek. Geleceğim dedi çünkü en son. Ee, Ajda Pekkan'ı çok istiyorum. O da böyle en büyük hayalim. Ondan sonra cuma başka kimi istiyorum? Böyle şu an aklıma gelmiyor ama istediğim bir sürü isim var. İşte yani sonuç olarak iki bin yirmi iki benim için iş açısından verimli geçse de psikolojik olarak sonlarına doğru biraz beni göçertti. Ee, ama şimdi toparladım. Bu toparlamış halim. <laughs> Bakalım şimdi bu yıl neler olacak? Hep birlikte bekliyoruz, göreceğiz yaşayıp. Ve ben tabii ki bu videoları çekerken yanında bir sürü arkadaşım vardı. Ee, beni destekleyen bir sürü insan var bu programların olabilmesi için. Ee, benimle beraber çalışan. Ee, onlara tabii çok teşekkür ediyorum. Bütün kamera e, arkası ekip arkadaşlarıma, Sinan'a, Anıl'a, e, Teoman'a, yapımcım Banucuğuma. Ay, onu çok özledim Banu'm. Ondan sonra beni giydiren Viola and Vesper, Ece ve e, Özge'ye, e, Ana Nevi, bu üstünde gördüğümüz muhteşem e, tasarım, kıyafet. Ana Nevi e, markasına. E, Barış Avcı'ya çok teşekkür ediyorum. O da beni giydirmişti. Mac Kozmetik'e çok teşekkür ediyorum. Lapart'e teşekkür ediyorum. Ay, böyle teşekkür etmek çok harikaymış. <laughs> İnsanlar ödül alınca teşekkür ediyorlar ya. Bu kafası varmış meğersem bunun. Bir de biz de dalga geçiyoruz. Ona teşekkür etti, buna teşekkür etti diye. Evet, bu insanlara teşekkür ediyorum. Anatolia'ya çok teşekkür ederim. Kika'ya teşekkür ederim. Misafirlerimizi boyadılar, ettiler, giydirdiler, bir sürü şey yaptılar. Bana yardımcı oldular. Bakalım şimdi yeni sezon, yeni videolar. Neler neler olacak, buralarda neler dönecek. Böyle arkadaşlar, bu programın, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde konuğumla, yeni konuğumla görüşmek üzere. Ee, Zuhal Olcay çok yazıyorsunuz. Ee, Zuhal Olcay gelsin. Ben de çok isterim Zuhal Olcay gelsin. Bu arada çok fazla yazılıyor Zuhal Olcay, Zuhal Olcay diye. Evet. Ee, Gülse Birsel'i çok istiyorum.
Nevşin Star benim.
<laughs> Neyse Mengi'yi çok istiyorum. Aşırı istiyorum onu. Ama Berlin'e gidip Ezel'i de çekmek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Programın altına yorum yapmayı, beğenmeyi, videoları paylaşmayı unutmuyoruz. Ki kanal büyüsün, bir an önce her yere ulaşsın. Biz de mutlu olalım, siz de mutlu olun. Görüşmek üzere, bye bye.